Malumunuzdur ki ülkemiz içerisinde bir konu gündem olmuştur. Bir mesele vardır. Bu mesele de yağmur meselesidir. Yağmurun yağmaması neticesinde barajlardaki suyun ciddi manada azaldığını ve ciddi manada suya ihtiyaç duyulduğu söylenmektedir. Peki Kur'an ve sünnette bu problemimizin çözümü var mıdır? Soru şu, iki tane sorumuz var. Birincisi, niçin yağmur yağmıyor? İkincisi ise ne yaparsak yağmura kavuşuruz? Bu iki sorumuzun cevabı Kur'an ve sünnette var mıdır? Elbette ki vardır. Bütün problemlerin, bütün sorunların cevabının Kur'an ve sünnette olması gibi yine bugün bizim günümüzdeki bu problemin de, bu sorunun da cevabı, çözümü Kur'an ve sünnette vardır. Kardeşlerim, Nuh suresinden bir pasaj sizinle paylaşacağım inşallah. Malumunuzdur, Nuh aleyhisselam döneminde yaşamış olan o topluluk, o kavim Allah'a şirk koşan bir topluluk, bir kavimdi. Peki bu insanların ön plana çıkan genel olarak şirkleri neydi? Şuydu: bu toplum kendilerinden önceki dönemlerde yaşamış olan salih insanların heykellerini yapmışlardı. O insanlar öldükten sonra o insanların heykellerini yapmışlardı. Peki niçin bu heykelleri yapmışlardı? Sebep şu idi: o salih insanlar kendilerinin arasındayken yaşadıkları zaman kendi içlerinde Allah onların dualarını kabul ediyordu. Herhangi bir sıkıntıları olduğunda bu topluluğun, onlar Allah'a dua ettiklerinde Allah onların dualarına icabet ediyordu. Veya toplumları irşad ediyorlardı. Halkı irşad ediyordu. Onlara ilmi öğretiyorlardı. Doğruları öğretiyorlardı. Bu gibi vasıfları neticesinde bu insanlar salih insanlar olarak bilindi bu toplum içerisinde. Bunlar ölünce şeytan bu topluma geldi ve dedi ki, sizin aranızda bu insanlar yaşıyordu. Siz Allah'a daha yakın oluyordunuz. Onlar size Allah'ı hatırlatıyorlardı. Dolayısıyla bu insanlar öldü ve aranızdan ayrıldılar. Siz tekrar eski günlerinize kavuşabilmeniz için Allah'a daha yakın olabilmeniz, onu sürekli zihninizde canlı tutabilmeniz için bu insanların heykellerini yapın ve bu, bu heykellere baktığınız zaman da Allah'ı hatırlayın ve Allah'ı zikredin. Bu topluluk, bu salih olarak bilinen insanların heykellerini yaptılar ve onlardan sonra gelen oğulları, onlardan sonra gelen nesiller bu heykellere ibadet etmeye başladılar. Peki ibadetleri ne şekilde oldu? Onlara secde mi ettiler? Allah'ı inkar edip bizim Allah'ımız haşa bunlar mı, yaratıcımız bunlar mı dediler? Hayır. Dualarını onlara yönelttiler. Bir şey isteyecekleri zaman onlar Allah'ın salih kulları diye dualarını onlara yönelttiler. İsteklerini onlara arz ettiler.
Sıkıntılı zamanlarında onlara sığındılar. Onlardan medet beklediler. Bunlar bizim Allah katındaki şefaatçilerimizdir dediler. O heykellerin veya o heykellere sahip olan kişilerin kendilerini ahirette Allah'ın azabından kurtaracağına inandılar. Cehennemden onları çıkartacaklarına ve onların vesilesiyle cennete girebileceklerine inandılar. Bu ve bunlara benzer ibadet manasına gelen amelleri işlediler ve böylece Allah'a şirk koştular. Ben bu kavmin durumunu kısaca anlattım konumuza geçmek adına. Fakat dileyenler Nuh suresinin bu ayetlerinin tefsirine baktıklarında bu bilgileri rahatlıkla görebilirler. Böyle şirk koşan bir toplumdu Nuh Aleyhisselam'ın kavmi. Nuh Aleyhisselam onları ısrarla Allah'a davet etti. Davetin her şeklini, her yolunu denedi. Fakat onlar da ısrarla bu davetten kaçtılar. Büyüklük tasladılar. Nuh Aleyhisselam'ı ve onun getirdiği daveti küçümsediler ve davete karşı sırtlarını döndüler. Bakınız konuyla ilgili sizlere inşallah birkaç tane ayet söyleyeyim. Kâle Rabbi inni da'avtu kavmi leylen ve nehara. Nuh dedi ki Rabbim muhakkak ki ben gece ve gündüz kavmimi davet ettim. Felem yezidhum duai illa firara. Fakat benim davetim ancak onların kaçmalarını arttırdı. Ve inni kullama da'avtuhum litagfira lehum cealu esabi'ahum fi azanihim. Doğrusu ben onları bağışlaman için her davet edişimde parmaklarını kulaklarına tıkadılar. Ve stagşev thiyabehum. Ve başlarına örtülerini çektiler. Gerek benim onları görmemem adına, gerekse de kendileri beni görmemeleri adına başlarına örtülerini çektiler. Ve asarru, ve direttiler, ısrar ettiler. Bu halleri üzerinde kalmayı direttiler. Ve stekberu istikbara, ve kibirle böbürlendiler. Yani hem beni hem benim yapmış olduğum daveti küçük gördüler, önemsemediler. Kendilerini ve kendi inanç ve akidelerini buna nazaran daha büyük gördüler ve bununla kibirlendiler, büyüklük tasladılar. ثُمَّ اِنِّي دَعَوْتُهُمْ جِهَارًا. Sonra onları açıktan açığa davet ettim. ثُمَّ اِنِّي اَعْلَنْتُ لَهُمْ وَاَسْرَرْتُ لَهُمْ اِسْرَارًا. Sonra onlarla hem açıktan açığa hem de gizli gizli konuştum. Bakınız buraya kadar size ayetleri söylemeden önceki Nuh Aleyhisselam'ın kavminin durumuyla ilgili yapmış olduğum açıklama. Ayetler bize bunu anlatıyor. Ve buradan sonrası ise bizim ülkemizin gündemiyle alakalı mesele olan yağmur niçin yağmıyor ve yağmurun yağması için ne yapmamız gerekir sorumuza cevap. Ayetin devamında deniyor ki فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ.
Dedim ki diyor Nuh Aleyhisselam, Rabbinizden mağfiret dileyin. İnnehu kâne gaffâra. Çünkü o çok bağışlayıcıdır. Sonra yursilis semâe aleykum midrara. Üzerinize gökten bol bol yağmur indirsin Allah. Yani siz Allah'a şirk koşuyorsunuz, Allah'a eşler koşuyorsunuz, masiyet içerisindesiniz, günah içerisindesiniz ve bu halinizde de ısrar ediyorsunuz. Ve esarru, ve direttiler. Tevbe etmediler. Bu halleri üzerine hala direttiler. İşte Nuh Aleyhisselam da dedi ki diretmeyin, ısrar etmeyin. Allah'tan mağfiret dileyin. Şirkinizden, küfrünüzden dönün, terk edin, halinizi düzeltin. Allah'a tevbe edin ki yursilis semâe aleykum midrara. Allah da üzerinize gökten bol bol yağmur indirsin. Bazı müfessirler diyorlar ki kardeşlerim, bu ayetin tefsirinde Nuh Aleyhisselam'ın kavminin bu masiyet dolu hayatlarında ısrar etmeleri neticesinde, şirkleri üzere ısrar etmeleri neticesinde Allah Azze ve Celle o kavme yıllarca yağmur yağdırmadı. Kuraklık yaşadılar. İşte Nuh Aleyhisselam da sorunun çözümünü onlara anlattı. Size yağmur yağmıyor. Niçin? Çünkü siz şirkiniz üzerinde ısrar ediyorsunuz. Gelin şirkinizi terk edin, Allah'a tevbe edin, Allah da sizin bu sıkıntınızı gidersin. Demek ki neymiş kardeşlerim? Eğer bir kavme Allah Azze ve Celle yağmur indirmiyorsa bunun bir sebebi de bu olabilir. Yani olabilir, Rabbimiz Allah Azze ve Celle hiçbir sebep yokken dilerse yağmur yağdırmayabilir. Veya Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisinde de buyurduğu gibi bir toplumda eğer zekat verilmiyorsa Allah Azze ve Celle o topluma yağmur yağdırmayabilir. Bu da olabilir sebebi, yağmurun yağdırılmama sebebi, ama bahsetmiş olduğumuz bu ayetler de olabilir. Bakınız kardeşlerim, biz bu daveti Allah için yapıyoruz. Bunun karşılığında da hiçbir şey beklemiyoruz. Yani sizler bize ne kadar zulmetseniz de, bizi ne kadar terör diye isimlendirseniz de, böyle bir şey olmamasına rağmen biz yine de bu daveti size yapıyoruz. Çünkü biz hem sizin iyiliğinizi istiyoruz hem de kendi iyiliğimizi istiyoruz. Size yağmur yağmıyorsa bugün aynı şekilde bize de yağmur yağmıyor demektir. Biz de diyoruz ki gelin Allah'a eş koşmayın. Allah'a ait olan haklar ne ise onları Allah'a tekrar teslim edin. Sizin ilah olabilme imkanınız yok. Böyle bir potansiyeliniz yok. Bizler insanız, bizler aciziz, bizler beşeriz. Biz kanun yapamayız. Bakın bugün mecliste insanlar birbirlerini yiyorlar. Kavga ediyorlar, birbirlerine sövüyorlar, hakaret ediyorlar, itişiyorlar, kakışıyorlar. Niçin? Sebep ne? Birisi diyor ki biz kanun yapacağız, ötekisi diyor ki biz kanun yapacağız. Birisi diyor ki bizim kanunlarımız daha yararlı, bizim düşüncelerimiz, bizim fikirlerimiz daha yararlı insanlık için. Öbürü de diyor ki hayır, bizimkiler daha yararlı. Yahu böyle insan mı yönetilir? Böyle ülke mi yönetilir? Böyle toplum mu yönetilir?
Halkın da artık gözlerini açması gerekiyor. Bakınız helaka doğru gidiyoruz. Gerek başımızdan geçen bu pandemi, gerek seller, gerek yangınlar, gerek depremler. İşte bugün bir de ne çıktı başımıza? Yağmur meselesi çıktı, yağmur sıkıntısı çıktı. Dolayısıyla halkımızın da gözünü açıp uyanması gerekiyor. Vallahi insanlar kanun yapamaz, yönetici olamaz. Bu hak Allah'a ait. Bakınız şirk koşuyorsunuz Allah'a. Niçin şirk? Çünkü bu Allah'a ait olan bir hak olduğundan ötürü. Dolayısıyla diyoruz ki bırakın bu şirkinizi. Allah'a tevbe edin, istiğfar dileyin, Allah'tan mağfiret dileyin. Allah Azze ve Celle de size yağmur yağdırsın gökten bol bol. Bunun için bakınız Diyanet ne yaptı? seksen bir ilde bulunan camilerde yağmur duası yapıldı. Yahu niçin yağmur yağmıyor? Bunu anlatsanıza seksen bir ilde. Yağmur yağmıyor, hadi yağmur için dua edelim demek yerine niçin yağmur yağmıyor? Bunun illetini ortaya koysanıza seksen bir ildeki camilerde. Bakınız Ömer bin Hattab radıyallahu anhu, Şabi rivayet ediyor bu olayı. Ömer bin Hattab radıyallahu anhu yağmur duasına gidiyor. Dönerken etrafındaki halk kendi kendine diyor ki yahu bu adam ne giderken ne de gelirken yağmur isteme namına hiçbir şey yöneltmedi Allah Azze ve Celle. Sadece istiğfar diledi. Sadece tevbe etti. Allah'tan mağfiret diledi. Durumu Ömer bin Hattab'a sordular. O da dedi ki ben yağmurun yağması için sebep olacak olan şeyi Allah'tan istedim. Yani günahlarım için tevbe ettim Allah'a. Mağfiret diledim Allah'tan. Ve sonra da bu size bahsetmiş olduğum ayeti kerimeyi onlara okudu. فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Dedim ki Rabbinizden mağfiret dileyin. Çünkü o çok bağışlayıcıdır. Sonra yursilis semâ'e aleykum midrara. Üzerinize Allah bunun neticesinde gökten bol bol yağmur indirsin. Yine bakınız Allah Azze ve Celle Bakara suresinde buyuruyor ki اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمُ الْأَرْضَ فِرَاشًا. O Allah ki yeri sizin için bir döşek kıldı. Ve semâ'e binâen. Göğü de bina etti. Ve enzele mines semâi mâen. Ve semadan sizin için su indirdi. Fe ehrace bihi mines semerati rizqan lekum. Onunla, o suyla sizin için rızık olarak çeşitli ürünler çıkardı. Bakınız Allah Azze ve Celle gökten indirdiği sudan bahsediyor. Yağmurdan bahsediyor. Ve bu yağmur neticesinde insanların elde etmiş olduğu nimetlerden bahsediyor. Peki devamında ne diyor Allah Azze ve Celle? O halde siz de bile bile Allah'a eş koşmayın. Yağmuru Allah Azze ve Celle'nin yağdırdığını biliyorsunuz. Sizi onun yarattığını biliyorsunuz. Gözünüzün gördüğü tüm nimetlerin Allah'ın size bağışladığını biliyorsunuz. Size evlatlar verdiğini biliyorsunuz.
Fakat siz bunu bile bile Allah'a eş koşuyorsunuz. Allah Azze ve Celle burada gökten indirdiği suya dikkat çekiyor. Yağmuru onun indirdiğini biliyorsunuz ama siz yine de ona eş koşuyorsunuz. Bakınız, geçenlerde Kibele diye bir heykel ülkeye getirildi. Büyük bir övgüyle. Nedir bu heykel? Heykelin özelliği ne? Kibele heykeli bereket ve bolluk tanrısıymış. Haşa ve kella. Bir tane adam kalktı, diyor ki haber programında, tam bu yağmurun yağmamasından insanlar serzenişte olduğu bir sırada dedi ki yahu ülkemize bu heykeli soktuk, bu gök tanrısını ülkemize soktuk. Umulur ki onun gelmesiyle yağmur yağar. Bereket tanrısı olduğu için yağmur yağar. Yahu Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. Fela tec'alu lillahi endaden ve entum ta'lemun. Bile bile Allah'a eş koşmayın. Yağmuru Allah Azze ve Celle'nin verdiğini bildiğiniz halde Allah'a eş koşmayın. Bakınız kardeşlerim, dediğimiz gibi bu uyarı Allah için yapılan bir uyarı. Neremizden tutsak şirk. Halkımızın, insanımızın, yöneticilerimizin, dindarlarımızın neresinden tutsak, neresini elimize alsak şirk, Allah'a isyan, batıl, hurafe yapmayın Allah aşkına. Allah'tan korkun, halinizi ıslah edin. Hem kendinizi hem de milletinizi, insanları ateşe atmayın. Dolayısıyla kardeşlerim, biz diyoruz ki buyurun, sizin kendisine ihtiyaç duymadığınız Kur'an ve sünnet size bütün problemlerinizin, sorunlarınızın cevabını verdiği gibi bu probleminizin, bu sorununuzun da cevabını vermektedir. Yağmur mu yağmıyor? Yapmanız gereken bir şey var. O da şudur. Bir, şirkinizi terk edeceksiniz. Allah'a ait olan tüm hakları Allah'a teslim edeceksiniz. Siz ona kulluk edeceksiniz. İnsanların görevi kulluktur. İnsana düşen Allah'a kulluktur. Haşa ilah olmak değildir. İlahlık vasıflarını üzerinde barındırması değildir bir insanın. Ne yapacaksınız? Şirkinizi terk edeceksiniz. Allah'a tevbe edeceksiniz. Allah da size yağmur verecek. Allah da size rızık verecek. Bolluk verecek. Sağınızdan, solunuzdan, önünüzden, arkanızdan, her yerinizden Allah Azze ve Celle sizleri rızıklarla donatacak ve sıkıntılarınızı da bu şekilde giderecek. Yok eğer siz ısrar ederseniz, Nuh Aleyhisselam'ın kavminde olduğu gibi biz daha iyi biliyoruz, siz teröristsiniz, siz İngiliz oyunusunuz, siz şusunuz, siz busunuz gibi bu davetin önüne geçmeye çalışırsanız, bu davete karşı mücadele vermeye çalışırsanız başınıza da bunlar gelecektir. Çünkü Allah Azze ve Celle sizin haliniz üzere ısrarınızdan dolayı ne yapacak? Sizi böyle sıkıntılarla, musibetlerle imtihan edecek. Biz de diyoruz ki Ya Rabbi, halkı zalim olan bu kavimle birlikte bizi de helak etme. Allahümme amin.